Olgunlaştım ben.
Sence yaptıkların olgun insan davranışı mı?
Herkes kopuyor benim yaptıklarıma. Hem olgun olunca ne olacak ki? Hiçbir şeye diklenemeyen dingiller sürüsüne kadar. Benim isyanım var.
İsyanın var.
Evet.
Dayını dövüp kanalında yayınlarken. Neye isyan ettin Keremciğim?
Akrabalık ilişkilerine baş kaldırdım.
Dayın nasıl izin verdi o videoların yayınlanmasına?
Para verdim. Para verdim. O da benim kankim. Aslında annem dayımın da buraya gelmesini istedi ama dayım ikna olmadı herhalde.
Kerem sen yardım almayı nasıl kabul ettin? Annene isyan etmedin mi?
Ettim. Ama aynı evde yaşıyoruz. Babam interneti kesmekle tehdit etti ya. Onlardan daha fazla para kazanıyorum. Hala beni tehdit ediyor. Aslında dayımı dövüp yayınlayana kadar problem yoktu. Annem yediremedi herhalde.
Tamam. Bana anlat. Neden akrabalık ilişkilerine inanmıyorsun? Daha doğrusu inanmıyorsunuz. Bence sen kendi fanlarını da temsil ediyorsun.
Ya biz birbirimizi bulduk, tamam mı?
Hı hı.
Yani doğduğumuzda akrabalarımız zaten vardı.
Hı hı.
Ben mesela amcamı da dövmek istiyorum. Evet. Ama yani babam gebertir herhalde beni.
Amcam bir şey mi yaptı sana?
Yo. Parada anlaşamadık. Ya toplumu kabul etmediği şeyleri yapıyorum diye deli muamelesi görüyorum. Buraya hiç normal insanlar gelmiyor değil mi? Niye? Çünkü onlar ölmüş, bitmiş. Pert. Sen mesela hiç sıkılmıyor musun hayatından her şeyi doğru düzgün yapmaktan? Bir de şey var ya, e, bizim zamanımızda internet yoktu. Telefon yoktu. Benim zamanımda var. Ben niye değişiyorum? Siz değişin birader. Senin Instagram'ın var mı?
Yok.
Yok. YouTube kanalı?
Hayır yok.
Yok. Ne yapıyorsun sen eve gidince? Ha? Örgü örüp uyuyor musun?
Hiç kitap okuyor musun?
Benim romanım var.
Romanın.
Evet, roman yazdım ben, yüz sayfa. M C Kerem olmak ya. yirmi bin bastı. A V M'lerde imza günü yapıyorum.
Seanstayım.
Aa, kusura bakma, ben aşağıda kimseyi göremeyince ben...
Ben şimdi sizi alacağım. Dışarıda bekler misiniz?
Eyvallah. Eyvallah.